İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. Ve işte ilk gol. Bunu da kurtardı. Havadan vurdu. Maç şimdi 2-0. Şut çeker gibi yapıp vurdu ve gol. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Kafa vuruşu geldi. Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı görecek? Üstten gol peşinde. Kale duvarı gibi top geçirmiyor. Ağları deldi. Alta doğru vurdu. Gol, gol, top fileler. Maç bol gollü başladı. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Top direğe çarptı. Uyarı geliyor. Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı. 45 saniyeyi doldurduk. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Kaleci yerini aldı. İki oyuncunun da refleks inanılmaz bir gol. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Maçta yavaş yavaş sonlara Allah'ım gol! Havadan vuruş. Ve top ağlarda. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Top dağlara taşlara gitti. İyi vurdu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Ceza sahasına doğru. Maçın bitimine 10 saniye kaldı. Direkten döndü. Top kötü yere gitti. Tam 90'a taktı. Maç bitmek üzere. Gol! Ve maç bitti.